Mücadelemiz evlatlarımız için. Ee, sonuna kadar da mücadele ediyoruz. Biz haklı davamızdayız. Sonuna kadar da bu davayı sürdüreceğiz. Ne olursa olsun evladımız için buradayız. Evlatlarımızı almayana kadar biz burada kalkmayacağız. Ne haklar vardı bu anneleri ağlatıyorlar. Ne hakları vardı bizim evlatlarımızı bizden almışlar. Sekiz yıldır benim evladımı benden koparmışlar. Sekiz yıldır ben onun hasretini çekiyorum.
Fadimem! Fadimem eğer duyup görüyorsan ne olur dön geri yavrum. Ben seni çok özledim. Kızım Fadime'm için buradayım. Fadime'mi almadan da geri dönmek içimden bile geçmiyor. Fadime'mi alacağım. Onlardan söke söke Fadime'mi alacağım. Ne hakları var da bizim yavrularımızı dağa götürdüler.